Osmanlı Türkçesi ile konuşuyorum, 6. Fasıl. Mektebimizde durus-u encamımızı arz ettik çok şükür. Eyyam-ı adiyenin nihayetiyle İstanbul'u bir tatil havası ihata eyledi. Bizler de bu vaziyete müteakip kendimizi Eyüp Sultan'da bulduk. Lakin mukaddes camiin hazirelerinde müşahede ettiğimiz vaki tahribat bizleri tekrar tekrar mükedder kıldı. Bişuurluğun ve dahi reddi mirasın resmini esefle müşahede eyledik. Ta ki Dudullu'da kain ihya edilmiş bu tarihi çeşmeye rastlayıncaya dek. Cevanibindeki bankların tarihi çeşmeye nazır tanzimi vesilesiyle âmme-i müslimin istirahat ederken ecdat yadigarı bu güzide eseri temaşa edebiliyor. Senelerdir tahtel arzdan Üsküdar'a gidip gelirim, lakin ilk defa bu ihtar nazarı dikkatimi celbediyor. Günün ahir demlerinde ustaya iktidaen icap edeni yapıyor, hurufu Kur'aniye'den elif harfi dahil cümle kadim Türk hurufunun efkârını tefekkür ederken buluyoruz şahsımızı. Bu seyahatname-i suğra hoşunuza gittiyse beğenmeyi, fikrinizi yorumlarda beyan etmeyi ve daha fazlası için paylaşıp bizleri takip etmeyi unutmayınız. Selametle.